Nazım Hikmet'in ilk eşi Nüzhet Hanım'dı. Nüzhet, İttihatçı bir ailenin kızıydı ve Nazım'a duyduğu derin aşk yüzünden ta Moskova'ya gelmişti. O gelmeden şairin Moskova kadınları arasında epey ilişkileri vardı. Bunlardan biri de güzel sesli, cömert ruhlu Sofya İsk idi. Kadın erkek arkadaş sofraları kuran Sofya Hanım'ın baş konuğu derin hisler beslediği Nazım Hikmet'ti. Nüzhet Hanım gelince şairin bu sofradaki yeri boş kaldı. Bir daha oraya dönmedi. Gün görmüş Sofya İsk aylardır süren saadetinin böyle ansızın yok oluvermesi karşısında isyan etmemek vakarını gösterdi. Sofya İsk bu konuda şöyle diyordu. Büyük şairin ebedi olarak bana kalması zaten imkansızdı. Hep düşünürdüm, bu kadarı bile talihin hediyesidir. Nazım, Nüzhet'e büyük bir aşkla bağlıydı. Fakat genç kızın yakın akrabası olan İttihatçı şairin çok aleyhindeydi. Kıyılan nikaha rağmen yeni gelini etkiden kurtarıp aile evine döndürmek için defterleri dolduracak mektuplar yağdırıyordu Moskova'ya. Her sözüyle, her hareketiyle her şeye isyan etmiş, hatta saçları bile berberin tarağına isyan etmiş bu adamla senin gibi munis ve uysal bir kız geçinemezsiniz. Hevesin daha sürecekse bile yaz tatilini geçirmek üzere Kafkasya'ya gel. Annenin, ablanın çok göresimiz geldi seni. Hasretimizi dindirelim, yine kocanın yanına dönersin manasında mektuplar yolluyordu. Nazım Hikmet ve Nüzhet Hanım Tiflis'e beraber gitti. Ama orada bir çatışma oldu aralarında. Nüzhet Hanım bu telkinlerin etkisinde kalmıştı. Nüzhet Hanım şaire, bizim de herkes gibi bir yuvamız olsun demiş ve nasıl cicili bicili bir ev istediğini anlatmıştı. İşte karısının bu masumane isteği şairi çileden çıkartmış ve ona bu konuda sazına yeni bir yarı şaka hiciv teli ilave ettiren şu meşhur şiiri yazmıştır. Sen benim minare boyunda çam gövdeme yumuşak beyaz bir kurt gibi girdin, kemirdin. Ben bağırsaklarında solucan McDonald's'ı besleyen İngiliz amelesi gibi taşıyorum seni içimde. Biliyorum kabahat kimde. Ey ruhu lordlar kamarası kadın, ey uzun entarli tüysüz punkare. Ve ayrıldılar. Nüzhet Hanım Türkiye'ye döndü, bir profesörle evlendi. Muntazam bir hayat kurdu ve çocuk sahibi oldu.
Nazım Hikmet aşk hakkındaki düşüncelerini Bursa cezaevinde yatarken şöyle anlatıyordu. Mesela ben 45 yaşımı bitirdim ama her gün biraz daha aşık oluyorum. Karımdan, sanattan, tabiattan, insanlardan, idealimden tut da kanaryama kadar her şeye dolu düzgün aşık oluyorum. Ve çok şükür aşığım. Bu aşk mistik manada falan değil, platonik aşk değil. Her birine ayrı ayrı pratik tezahürleriyle faal bir aşk. Bana öyle geliyor ki bir tek insana, yüz milyonlarca insana, bir tek ağaca, bütün ormana, tek bir düşünceye, fikre, birçok düşünceye ve fikre aşık olmadan yaşamak, yaşamak değildir. Nazım Hikmet'in şiirlerine kök salmış sürekli evliliği Piraye Hanım iledir. İşte 22 Eylül 1945'te ona yazdığı bir şiir. Kitap okurum, içinde sen varsın. Şarkı dinlerim, içinde sen. Oturdum ekmeğimi yerim, karşımda sen oturursun. Çalışırım, karşımda sen. Sen ki her yerde hazıra nazırımsın. Konuşamayız seninle, duyamayız sesini birbirimizin. Sen benim 8 yıldır dul karımsın. Şiirlerinin birinde Çamlıca'da bir köşkte oturduğundan söz ettiği yine karısı Piraye Hanım'dır. Piraye Hanım, Altunizade semtine ismini veren bir aileye mensuptu. İlk kocası sanat aleminde tanınmış Vedat Ürfi'ydi. Eleştirmeci Mehmet Fuat böylelikle Nazım Hikmet'in çok sevdiği üvey oğlu olmuştur. Piraye ile müşterek bir çocukları doğmadı. Bu yüzden şair 1950'de Piraye Hanım'dan ayrıldı. Bu evlilik aşağı yukarı 20 yıl sürmüştü ama Nazım Hikmet bu sürenin 13 yılını hapishanelerde geçirmişti. Dayısının kızı olan Münevver Andaç, şair hapishanedeyken onunla çok ilgilendi. Büyük şefkat gösterdi. Gönül tahtını da böylece işgal etti. Nazım Hikmet'in Münevver Andaç'tan bir oğlu oldu. Adını Mehmet koydular. Şair Münevver Andaç'a birçok şiir yazmıştı. Nitekim kendisine gönderdiği bir mektubu şöyle şiirleştirmişti. Canım, uzandığın yerde yazıyorum. Yorgunum pek. Aynada yüzümü gördüm adeta yeşil. Havalar soğuk, yaz gelmeyecek. Haftada 30 liralık odun lazım. Başa çıkılır gibi değil. Demin sofada iş görürken battaniyemi aldım sırtıma. Camlar, çerçeveler kırık, kapılar kapanmıyor. Burada barınmamız imkansız artık. Taşınmalı. Ev yıkılacak üstümüze. Kiralarsa dehşetli pahalı. Sana bunları ne diye anlatırım? Üzüleceksin. Derdimi kime dökeyim? Kusura bakma. Isınsa, iyice ısınsa ortalık ama hele geceler, bıktım usandım üşümekten. Rüyalarımda Afrika'ya gidiyorum. Cezayir'deyim bir sefer, sıcaktı. Alnımı bir kurşun deldi. Bütün kanım aktı ama ölmedim. Bana bir hal geldi. Çok ihtiyarladığımı hissediyorum. Halbuki biliyorsun henüz 40'ına basmadım. Çok ihtiyarladığımı hissediyorum, söylüyorum da, söyleyince de kızıyorlar. Konferans dinliyorum herkesten. Her neyse bu bahsi kapat.
Filme alınmış Çehov'un Ağustos Böceği. Paris'te de göstermişler, beğenilmiş. O zavallı hoppa kadında mı bütün kabahat? Ben doktoru hem severim hem affetmem eşeği. Eninde sonunda kim daha bedbaht? Kim kimin yüzünden? Paraguay halk türkülerini çaldı radyo. Bunlar dikenli bir yaprağın üzerine aşkla, güneşle, insan teriyle yazılmış, acı da umutlu da. Bayıldım Paraguay türkülerine. Adviyeden mektup aldım. Beni çok göresi gelmiş. Beni hiç unutamıyormuş. Şaştım da kaldım. Yıllardır sen memleketten kaçıp gittin gideli, ne kapımı çaldı ne bir haber yolladı hatta. Hatta sokakta karşılaştık bir bayram sabahı, başını çevirip geçti. En yakın arkadaştık. Ama arkadaşlık ağaca benzer. Kurudu mu yeşermez artık. Neye yarar? Evime bile gelse şimdi söyleyecek lakırdım yok. Düşmanlığım da yok elbet. Otursun güle güle. Zengin bir koca bulmuş, hastalıklı bir şeymiş adam. Manyağın biri. Halbuki Adviye ne canlı kadındır. Gidip baktım oğlumuza, pembe kumral uyuyor mışıl mışıl. Yorganı açılmış örttüm. Bir kara haber de verdi bu akşam radyo. İren Joliot-Curie ölmüş, daha gençti. Yıllar var bir kitap okudumdu, ölenin anası üstüne yazılmış. Bir yerinde iki kız çocuğundan bahseder. Satırlar gözümün önüne geldi. Sarışın iki Yunan heykeli gibi der. İşte bu çocuklardan biri öldü. Bilmem ki nasıl anlatsam, büyük bilgin, büyük adam ama şimdi lösemiden ölen o sarışın kız çocuğu da, bu ölüm bana çok dokundu. İren Joliot-Curie için ağladım bu akşam. Ne tuhaf, İren deselerdi İren, öldüğün zaman deselerdi, İstanbullu bir kadın hem de hiç tanımadığın ağlayacak arkandan deselerdi şaşardı. Kocası geldi aklıma, bir mektup yazsam başsağlığı dilesem diye düşündüm. Adresini bilmiyorum ama Paris Frederic Joliot-Curie desem gider miydi? Bir de Fransız yazarı öldü, gazetede okudum. Adını bile duymamışsındır. Çok ihtiyardı zaten. Üstelik de egoist, sinik, cenabet herifin biri. Her şeyle alay etmiş ömrü boyunca. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi sevmemiş. Bir köpeklerle kedileri ama yalnız kendininkileri. Mülakat vermiş ölmeden birkaç gün önce. Ölümü alaya alıyor aklınca. Ama belli dehşetli de korkuyor. Resmi de var. Büyük annemizi erkek yap, tepesine bir takke koy, işte herif. Korkunç bir yalnızlık içinde sıska bir ihtiyar. Ona da acıdım. Belki büyük annemize benzediğinden. Belki de yalnızlığına acıdım. Ama aynı acıma değil elbet. Acıyorsun İren Curie'ye, çocuklarını düşünüyorsun, kocasını. Ama daha çok dünyaya acıyorsun büyük bir insan öldü diye.
Sana bir müjdem var. Okumayı öğreniyor tembel oğlun. Epey söktü kerata. Tut, koş, kitap, kalem, çanta. Mükemmel değil mi? Her harfi bir şeye benzetiyor. A bir evmiş, B göbekli bir adam, T bir keser. Ödüm kopuyor tembel olacak diye. Hep ona iş yaptırmak istiyorum. Kız olsaydı kolaydı. Kadınların her yaşta her iş gelir elinden. Ama 5 yaşında bir oğlan ne becerebilir? Ah bir ısınsa havalar. Isınacak. Uzadıkça uzadı mektubum. Kendine iyi bak. Bana hemen cevap ver. Beni unutma. Bana hemen cevap ver. Akıllıdır münevver. Nasıl olsa ne yapıp eder falan filan diye kendini avutma. Sensiz perişanım. Beni unutma. Kendine iyi bak. Gözlerinden öperim canım. Güzel geceler. Kendine iyi bak. Bana hemen cevap ver. Dertlerimi aklında tutma. Unut. Beni unutma. Ülkeden ayrıldıktan sonra Türkiye'yi, çocuğunu ve kadınını acı bir hasret karışımı haline getirerek birçok şiirler yazdı. Bu şiirlerden biri de Yılbaşı adlı şiiriydi. Yağdı bütün gece yağdı kar, yıldızlarla aydınlanarak. Bir şehir, bir sokak, bir ev var. Ahşap bir ev, uzak mı uzak. Yatıyor minderde bir çocuk, benim oğlan sarışın tombul. Misafir yoktu, kimseler yok. Pencerede fakir İstanbul. Öttü acı acı düzlükler, hapislik gibidir yalnızlık. Kapadı kitabı münevver, ağlayıverdi yumuşacık. Bir şehir, bir sokak, bir ev var. Ahşap bir ev, uzak mı uzak. Yağdı bütün gece yağdı kar, yıldızlarla aydınlanarak. Nazım Hikmet Türkiye'den ayrıldıktan sonra Vera adlı çok güzel bir kadınla evlenmişti Moskova'da. Nazım Hikmet son eşi Vera'ya yazdığı şiirde şöyle diyordu. Gelsene dedi bana, kalsana dedi bana, gülsene dedi bana, ölsene dedi bana. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm.
Gelsene dedi bana, kalsana dedi bana. Gelsene dedi bana, kalsana dedi bana. Gülsene dedi bana, ölsene dedi bana. Gülsene dedi bana, ölsene dedi bana. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm. Güldüm, öldüm. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm. Güldüm, öldüm.